100 bin kişilik Haçlı ordusunu sadece 9 bin askeri ile tarih sahnesinden silen Tiryaki Hasan Paşa ve dillere destan Kanije savunması. İkinci Arşidük yönetiminde 47 büyük toptan oluşan büyük bir ordu, Eylül 1601 tarihinde Kanije önlerine gelir. Tiryaki Paşa o kadar zeki ve savaş dehası bir komutandı ki yapmış olduğu savaş stratejileri ile bu destanın baş kahramanı oldu. Savaşın ilk günlerinde kalede hiç top olmadığı intibasını vermek için askerlerine sadece tüfek atışı yaptırarak düşmanın kale önüne daha fazla yaklaşmasını sağladı. Daha sonra kaledeki bütün topları ateşleme emri verdi ve düşmana çok büyük bir darbe vurdu. Muharebe sırasında esir alınan düşman askerlerini zindanlarda yer olmadığı gerekçesiyle erzak depolarına hapsettirdi. Erzak odalarına ise içi çoğu kum ve çakıl dolu olan çuvalları koyup öne erzakları doldurdu. Böylece hem esirlere kalede düşündüklerinden daha çok esir olduğunu ve depolarında kaleyi aylarca idare edecek kadar erzağın olduğu izlenimini verecekti. Daha sonra Osmanlı askerleri içerisinde bulunan Macarlar aracılığı ile esirlere düşmanın psikolojisini bozacak bilgiler verdirdi. Osmanlı ordusunun Belgrad yakınlarında olup desteğe geldiğini, savaşı bir an önce Haçlıların kazanması gerektiğini telkin ettirdi. Haçlı gibi gözüküp Tiryaki Paşa'ya çalışan Macar askerler bir yandan da asılsız bilgiler verdiği esirlerin birkaçına yardım ederek firar etmesini sağladı. Kalede günlerce esir kalıp kendince istihbarat topladığını düşünen düşman askerleri kaleden kaçar kaçmaz Ferdinand'ın yanına gidip kaledeki durumu anlattılar. Arşidük, kaleyi beklediklerinden daha dirençli ve hazırlıklı olduğunu iyice benimsemişti. Gündüz savaşın hengamesinden sonra özellikle geceleri düşmanın duyacağı şekilde mehter marşları çaldıran ve naralar attıran Hasan Paşa adeta düşmana karşı psikolojik baskı yapıyordu. Hasan Paşa'nın yaptığı hileler sadece bunlarla bitmemişti tabi. Kalede erzağın ve cephanenin azaldığını gören Paşa, kaledeki ahvali bildirmek istedi. Bunun için her şeyi olduğu gibi anlatan bir mektup yazdı. Mektubu bir ulak ile gönderdi. Bunun dışında başka bir mektup daha yazdı. Bu yazdığı mektupta kalede her şeyin yolunda olduğunu, daha aylarca, hatta yaklaşan kışı geçirecek kadar erzağın ve cephanenin olduğunu yazdı. Hatta daha hiç düşman ile karşılaşmamış, düşmanın bildiğinin haricinde binlerce askerin varlığını bildirdi. Kaleye destek olarak gelen Osmanlı Birliği gelene kadar kalenin çok kolay müdafaa edileceğini de ekledi mektuba. Bu yazdığı ikinci mektubun ise düşmana geçmesini sağlamak için kaleden çıkarken mektubun düşürülmesini söyledi. Mektubu okuyan Haçlı ordusu adeta afalladı. Aradan haftalar geçti ve yazdığı mektuplara cevap geldi. Kalenin eldeki imkanlar ile savunulması gerektiği, yardıma gelinemeyeceği bildiriliyordu. Hasan Paşa bu durumu asla askere bildirmedi. Hatta onları cesaretlendirmek için yakında destek kuvvetin geleceğini ve az daha dayanılmasını emretti. Tiryaki Paşa kuşatmanın 2 ayını geride bıraktığını ve artık imkanların iyice daraldığını biliyordu. Ondan dolayı bir plan yaptı. Kış gelip çatmadan, şartlar daha fazla zorlaşmadan Huruç yani gece baskını yapmaya karar verdi. Kuşatmanın 73. gecesi 18 Kasım 1601'de Hasan Paşa hücum etti. Beklenenden de uzun süren kuşatmadan iyice morali bozulan ve her an Osmanlı'nın yardımı gelip kendilerini bozguna uğratacaklarını düşünen Haçlı ordusu bu ani gece baskınında adeta afalladı. Destek kuvvet ve kaledeki askerlerin saldırısı arasında kaldığını düşünen geri çekilme emri verdi. Nihayet Hasan Paşa'nın günlerce süren inanılmaz gayreti meyvelerini verdi. Geri çekilen düşman ordusu adeta bozguna uğradı. Bazı kaynaklara göre 30 bin ölü ve 6 bin yaralı verdi. Ayrıca geride paşa ve beraberindeki askerlere çok sayıda ganimetle bırakmak zorunda kaldı.